Merhaba TV9 İzmir izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Ahmet Kirazdiken. Kendisi iş adamı. Hoş geldiniz Sayın Kirazdiken.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim öncelikle.
Kirazdiken öncelikle kimdir? Ne işle uğraşmaktadır? Kısaca kendinizi anlatırsanız.
Kiraz Diken soy ismimden de anlaşılacağı üzere Kiraz Diken, kiraz üretimi yapan ve ihracatı yapan bir şirketimiz var. Manisa'da Sancaklı Bozköy'de kiraz üretimi yapıyoruz. Yaş meyve ve sebze ihracatı yapıyoruz. Özellikle Avrupa'ya. Aynı zamanda da enerji şirketimiz var. Güneş enerji santralleri, yenilenebilir enerji üzerine çalışmalarımız var. Ahmet Kirazdiken 27 yaşında TÜMKİAD İzmir İl Başkanı. Aynı zamanda da İzmir'de iş dünyasında insanları birleştirici bir STK olan TÜMKİAD'da görev almaktayım.
Şimdi Sayın Kirazdiken, hep iş konuştuk ama evli misiniz? Aileniz var mı? Birazcık onlardan bahsedelim. Ondan sonra ben size başka konulara da gireceğim.
Evet. Evli değilim, bekarım. Yalnız yaşıyorum hayatımda. Çoluğum çocuğum yok. <laughs>
O zaman ne diyelim? En kısa zamanda kısmetiniz açılsın diyelim. <laughs>
İnşallah. <laughs>
Sayın Kirazdiken, TÜMKİAD İzmir İl Başkanısınız.
Evet.
Birçok STK'ların sizin bu konuyla ilgili teklifi vardı ya da sizin de birçok STK'ları biliyorsunuz. Neden TÜMKİAD İzmir İl Başkanı?
Neden TÜMKİAD? Bu çok sık sorulan bir soru aslında Sayın İsmail Bey. Bizim TÜMKİAD'da hiçbir siyasi partinin ön veya arka bahçeliğini yapmadığı diye tabir ettiği genel başkanımızın siyasetten uzak ve siyasetin üstünde bir kurum olmasından dolayı aslında TÜMKİAD tercihimiz oldu ve TÜMKİAD da bize böyle bir görevi verdi. TÜMKİAD gerçekten vatanını, milletini, devletini seven, bayrağını seven genç ve her yaştan iş insanlarının, iş kadınlarının bir arada olduğu ve gerçekten ülkesine fayda sağlayabilecek projeler üreten bir kuruluş. Yani bunu aslında dernek, ben çok demek istemiyorum. Yani dernek statüsünde ama gerçekten bir dernekten çok daha fazla şeyler barındırıyor içerisinde. Hem misyonu hem vizyonuyla genel başkanımızın önderliğinde çalışmaları yürütüyoruz. Geçtiğimiz tarihlerde İzmir İl Başkanlığımızın açılışını yaptık. Gerçekten çok görkemli, coşkulu bir açılıştı. Orada projelerimizden biraz bahsetme imkanımız oldu. Bunlarla ilgili tabii projelerimizle ilgili çalışmalarımız devam ediyor hala.
Çok yakın tarihlerde de bunlarla ilgili lansmanlar vesaire yapılacak. Gerçekten özellikle İzmir halkını ve Ege bölgesinde yaşayan tüm iş insanlarını, sadece iş insanlarını değil tarımla uğraşan, üretim yapan herkesi sevindirebilecek, onlara gerçekten güzel bir ufuk çizebilecek projelerimizle insanların karşısına çıkacağız. Bunun için heyecanlıyız.
Çok görebiliyorum, gözlerinizde o var.
Evet,
Ben de o açılışa katıldım. Tanıtım videonuza katıldım. Çok büyük bir katılım vardı. Hem siyasi hem iş adamları, konuklar. Güzel de bir gece oldu. Geceyi biraz açmadınız ama o gün sizin özellikle tanıtım İzmir'in ofisi artık İzmir'in tamamen biz hazırız. Yönetimin tamamen oluştuğu bir kadroyla çıktınız.
evet,
Doğru hatırlıyorum.
evet.
Yönetimimizde kimler var? Bu yönetimle ilgili hem küçük paylaşım yapın. O günkü lansmanınızın, o günkü tanıtımınızın özellikle birçok iş adamı var ama özellikle ismini söyleyecek olduğunuz kişiler varsa onları da duymuş olalım tekrar.
Tabii gerçekten İzmir'de birer marka olmuş ve kendi alanında gerçekten ciddi işler yapan iş insanları var, iş kadınları var. Birçok isim var aslında. Burada hepsini zikretmek için zamanımız olmayabilir. Ama şöyle söyleyebilirim, Recep Yılmaz Bey var. Ödemişli bir iş insanı. Aynı zamanda Melike Beşer var. Erhan Sağınç var. Yani gerçekten İzmir'de önemli iş insanlarının olduğu bir yönetim kurulu oluşturmaya çalıştık. Ve gerçekten İzmir'imize güzel hizmetler edebilecek, iş dünyasındaki iş insanlarının problemlerine çözüm sağlayabilecek, aynı zamanda sosyal, kültürel ve eğitim olarak da fayda sağlayabilecek bir oluşum oluşturduk. Yakın zaman içerisinde de İzmir İl Başkanlığı binamız hizmete girecek. Bunun için şu an çalışmalarımız devam ediyor. Bu şekilde.
O zaman son kez şunu sorayım, ondan sonra da sizi fazla yormayayım. İzmir'de birçok zaten iş yapıyorsunuz. Yönetim kurulunuzda iş insanları.
Evet.
İlk gözünüze çarpan, İzmir'de eksik gördüğünüz veya önünüze proje olarak aldığınız bir şey var mı? Ya da çok yenisiniz biliyorum.
Evet.
İleride böyle düşüneceğiniz bir şeyler olabilir mi?
Tabii var. Yani şöyle bizim aslında İzmir'e ve aslında sadece İzmir olarak buna bakamayız tabii ki. Ülkemize kazandıracağımız çok etkin bir tarım üniversitesi projemiz var şu anda. Bununla ilgili ciddi anlamda akademik olarak çalışma yapıyoruz.
projelendirmesini yapıyoruz. Ama birçok farklı konuyla alakalı da çalışmamız devam ediyor. Ama şu anki gündemimizdeki en önemli konu üniversite, Tarım Üniversitesi. Ülkenin gerçekten kalkınabilmesi için tarımsal alanda gerçekten üretimin ciddi seviyelerde arttırılması, ürünlerin katma değere dönüştürülmesi çok önemli. Biz de bu önemli olan hususlarla alakalı bu üniversiteyi güçlendirdiğimizde, oluşturduğumuzda, kurduğumuzda üreticimizin bilinçlenmesini, aynı zamanda iş insanlarının da burada üreticilere destek sunabilmesi için böyle bir projemize yola çıktık.
Çok teşekkür ederiz. Sayın TV9 İzmir izleyicileri, Ahmet Kirazdiken, TÜMKİAD İzmir İl Başkanı konuğumuz oldu. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Son kez izleyicilerimize bir şey demek ister misiniz?
Ben bizi izleyen ve bizi takip eden kişilere öncelikle teşekkür ediyorum. Siz de böyle bir imkanı verdiğiniz için TV9 ailesine ve çalışanlarına, emektarlarına canı gönülden teşekkür ediyorum.